Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Atom ve periyodik sistem ünitesine devam ediyoruz. Periyodik sistemin tarihsel gelişimi, elektron katman dizilimi ve elementlerin sınıflandırılmasından bahsedeceğiz. Bu videoda hemen periyodik sistemin tarihsel gelişiminden başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz evde ne yapıyoruz? Her aldığımız eşyayı sağa sola atmıyoruz değil mi? Niye? Çünkü düzenli dursun, aradığımızda kolay bulalım diye biz bunları gruplandırıyoruz veya belli belli raflara, dolaplara koyuyoruz. Aynı şekilde elementler de tarihler boyunca keşfedilmiş. Ancak bunlar herhangi bir sistemde, bir grupta değildi. Ne işe yarıyor, hangisi hangi özellikte, bunları bulması kolaylaşsın diye gruplandırma veya bir sisteme dökme ihtiyacı hasıl olmuş. İlk periyodik sistemle alakalı çalışmayı Döbereiner yapıyor. Ne yapıyor bu adam? Diyor ki iki tane elementi alıyor. Bunların kütlelerini topluyor. İkiye bölüyor. Ortadakine ise bulduğu sonucuysa iki elementin arasına koyuyor. Bu şekilde üçlü üçlü elementleri grupluyor arkadaşlar. Üçlü üçlü elementleri gruplanmasına triadler kuralı diyor. Döbereiner buradan şunu bileceksiniz. Döbereiner triadler kuralını bulmuştur. Tamam arkadaşlar. Triadler kuralı neymiş? Elementleri üçerli üçerli gruplama kuralıymış. Daha sonra De Chantecourtois arkadaşlar ilk periyodik sistemle alakalı çalışmayı yapıyor. Bak daha önceki bir gruplamaydı, bir sistem değildi. Ne yapıyor bu De Chantecourtois? Oksijen elementinden esinlenerek 16 bölmeli bir yer oluşturuyor arkadaşlar. Elementleri, iyonları, bak önemli, sadece element değil, iyonları artık ne varsa buna yerleştiriyor. Bu da kiminmiş? De Chantecourtois'ın yapmış olduğu periyodik sistem çalışmasıymış. De Chantecourtois'dan sonra John Newland var. John Newland ise elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre 11 gruba ayırmış. Şöyle diyor arkadaşlar, bak şimdi. Birinci element, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci elemente geldiğinde bir bakıyor ki o 1'e benziyor. He, o zaman 1'in altına koyayım. 9 2'ye benziyor. Bu şekilde gruplandırıyor. 8'de tekrar ettiğinden dolayı 8'ler anlamına gelen bu sistemine oktav kuralı diyor. Oktav. Tamam mı? 8'ler anlamına gelir. Hatta bunu da müzik notalarından esinlenmiştir. Tamam. Bunu da söyleyeyim. Bu da bir genel kültür olsun. John Newland'la alakalı bilmeniz gereken olay bu. Oktav kuralını bulmuş. Bu kadar. Fazlasını bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sonrasında Lothar Meyer. Lothar Meyer ise atomları kütlelerine göre sıralamıştır. Sadece bunu bilseniz, ismi duysanız yeterli. Lothar Meyer'den sonra hatta bu Lothar Meyer bir 50-60 tane elementi sınıflamış. Bayağı da elementi sınıflamış diyebiliriz. Ardından Dimitri Mendeleyev var arkadaşlar. Bu Mendeleyev de atom kütlelerine göre elementleri sıralıyor. Ancak bunu diğerlerinden ayıran fark şu. Çok çok önemli, yıldız koyuyorum. Daha keşfedilmişlerin haricinde ileride keşfedilecek elementler içinde boş yer bırakıyor. İşte bu çok önemli bir özelliği. Tekrar söylüyorum ki ileride keşfedilecekler için de boş yer bırakmış. Diğerlerinden farklı kılan zaten Mendeleyev bu.
Şurada Henry Moseley olması lazım. Onu koymayı unutmuşum. Doğrusu koymuşumdur da silinmiştir. Sizin elinizde PDF olduğunda görürsünüz. Şu an yok. Ben böyle anlatayım. Moseley ise arkadaşlar şu an günümüzdeki periyodik sistemde kullanılan atom numaralarına göre elementleri sıralamıştır. Ne yapıyor bu Moseley? Moseley X ışınlarını kullanarak, tamam mı? Işınlarını kullanarak her bir atomun atom numarasını hesaplıyor. Daha sonra periyodik tabloyu atom numaralarına göre sıralıyor. Günümüzde biz neye göre periyodik tabloyu sıralıyoruz? Atom numaralarına göre. Kimin sayesinde? Moseley sayesinde, çok önemli diyoruz. Moseley'den sonra Ramsay var. Ramsay de arkadaşlar soy gazlardan işte argon, neon, kripton, ksenonu keşfetmiş ki buna da 0. grup adını vermiştir. Periyodik sisteme katkısı. Daha sonra neler görüyoruz? Seaborg'u görüyoruz. Glenn Seaborg ise uranyumdan yeni bir element sentezlemiş. Yani yapay elementlerin öncüsü olmuş. Böylece periyodik sistemin tarihsel gelişiminden bahsetmiş olduk. Buraya kadar anlattığım yerde önemli noktalar, not almanız gereken ve hocam neresini bilmem lazım dediğiniz noktalar şu arkadaşlar. Döbereiner, triadlar kuralı, Newland, oktav kuralı, Mendeleyev, boş bırakması, boş yer bırakması, gelecek elementlerin yerde yapması, Moseley, atom numaralarına göre sıralanması. Tamam. Bunlar bizim için anahtar kelimeler. En çok karşınıza bunlar çıkar. Şimdi biz peki modern olarak periyodik sistemimiz bizim nasıl? Şu an nasıl bir görüntüsü var periyodik sistemi? Arkadaşlar elementleri ve atomlarla ilgili bilgiler içeren çizelgeye biz periyodik çizelge veya periyodik sistem veya periyodik tablo diyoruz. Üçü de aynı şey. Bu periyodik tablo periyotlar ve gruplardan oluşuyor. Peki hocam periyot nedir? Grup nedir? Periyot dediğimiz şey arkadaşlar şu şekilde yatay olan sıralardır. Tamam mı? Grup dediğinizde düşey olan sütunlara da biz grup diyoruz. Toplamda 7 tane periyot vardır. Bak şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18 tane de grup vardır arkadaşlar. Biz periyodik sistemde bu 18 grubu şu şekilde IP'ye göre 18 grup diyoruz. IUPAC. Şu şekilde numaralandırıyoruz. 1. grup, 2. grup, 3, 4, 5. grup, 13. grup, 14. grup şeklinde gidiyor. Bir de yaygın bir adlandırma şeklimiz var periyodik tabloda. A ve B grupları diye. Şuradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5A, 6A, 7A, 8A şeklinde A şeklinde gruplandırıyoruz. Bu yaygın adlandırma. Şuralarda B grupları deniyor. Şurada 3B'den başlar periyodik tablo. 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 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 1B, 2B şeklinde devam eder. 3 tane 8B grubu vardır. Toplamda 10 tane B grubu vardır. Ne yapıyormuşuz? 18 tane grubumuz var. 8 tanesi A grubu, 10 tanesi ise B grubuymuş diyoruz.
A gruplarına baş grup elementleri denir. B gruplarına ise yan grup elementleri denir. Bunları duyarsınız bu ifadeleri. Hocam bu nereden çıktı neydi diye sormayın arkadaşlar. Periyodik sistemdeki elektron dizilimleri genelde aynı orbitalle biten elementlerin oluşturduğu sisteme blok denir. Hocam elektron dizilimi ne? Arkadaşlar elektron dizilimi AYT konusu. Burada kısadan bahsedeyim. Hani orbitalden bahsetmiştik. Elektrondan bulunma olasılığıydı. İşte orbital blok. Bunlara göre biz periyodik sistemi 4 bloğa ayırıyoruz. Nedir bu 4 blokları? A grubu dediğin şey S ve P blokları var. Bunlar A gruplarını içerir. B grupları ise arkadaşlar D ve F bloklarıdır. 4 tane blok var. S, P'miz A grubuymuş. D, F'miz bizim için neymiş? B grubuymuş. İşte şu gördüğünüz alan S bloğu oluyor. Şu pembe alan P bloğu. Hocam bu niye sarı? Arkadaşlar bu helyum. Helyum normalde S bloğu element olmasına rağmen bu tarafta soy gaz olduğundan dolayı sağ tarafta yer alıyor. O yüzden helyumu S bloğu alacaksınız. P bloğu almayacaksınız. Bakın bununla alakalı çok fazla karışıklık var. Yani bazısı P bloğu alıyor, bazısı S bloğu alıyor. Ancak ben bu şeyi resmi MEB kitabından aldım. Bizim için MEB'in söylediği daha önemli. S mi P mi hiç önemli değil. MEB'in söylediği önemli. MEB ne almış? S almış, tamam mı? MEB S aldığından dolayı helyumu ben de S bloğu elementi alacağım. Bunun altını çiziyorum bakın. Tekrar söylüyorum. P bloğu diyenler de var. S bloğu da diyenler de var. Hangisi daha doğru belli değil. İkisi de doğru diyen çok fazla kişi var. Ama MEB bizim kriterimiz MEB. MEB S bloğu olarak almış helyumu unutmayalım. Tamam. Buraya D bloğu diyoruz. Bakın D ve F bloğu zaten hepsi metaldir. Tamam. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Böylece biz gruplara periyodik tabloda elementlerimizi bloklara ayırmış olduk. 4 tane bloğumuz var. Gelelim elektron katman dizilimine. Nedir bu elektron katman dizilimi? Şimdi biliyorsunuz atom çekirdeğimiz vardı. Kim söylemişti bunu? Rutherford söylemişti atom çekirdeğini. Sonra yörüngelerimiz vardı. Bu yörüngelerde Bohr söylemişti. Yörüngelere 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırılıyorduk. N ile gösteriliyordu yörünge. Şimdi arkadaşlar biz bu yörüngelerin her birinde kaç tane elektron var onu hesaplayacağız. Bunu şuna göre hesaplıyoruz. Formül şu: 2 çarpı n kare. Hangi yörüngede en fazla kaç elektron var buna göre hesaplıyoruz. Mesela birinci yörünge toplam kaç elektron alabilirmiş? N yine 1 yaz. 1'in karesi 1 yapıyor. 1 çarpı 2'den 2. Birinci yörünge en fazla 2 elektron alır. İkinci yörüngeye baktığın zaman 2 çarpı 2'nin karesinden 2'nin karesi 4 çarpı 2'den 8 mi? İkinci yörünge en fazla 8 elektron alır. Üçüncü yörüngeye bakın arkadaşlar. 3'ün karesi çarpı 2'den 18. Dördüncü yörüngeye bakın. 4'ün karesi çarpı 2'den 32 elektron alabilir. Tamam. Bu bizim katmanlarımızın en fazla alabileceği elektron sayıları. Her zaman onu alacak diye bir kural yok. En fazla alacağı bu. Şimdi Peki biz bu elektronlarımızı, bir atom var, katmanlara nasıl yerleştireceğiz? Bunun bir kuralı var mı? Veya rastgele mi yapıyoruz? Bunu göreceğiz. Bakın burası çok önemli. Burada elektronların katmanlara yerleştirilmesinden bahsedeceğim. Çok önemli. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Şimdi bir yörüngede elektron diziminde son katmanda en fazla 8 elektron bulunur. Tamam mı? Bak son katmanda ne yapıyormuş? En fazla 8 elektron bulunuyormuş. Yani şu 32 olan eğer son katmansa en fazla 8 bulunabilir. Ancak son katman değilse, son katman şuysa 8 burada olabilir. Yani son katman olmadığı müddetçe 32, 17, 18, 20 olabilir. Tamam. Ama son katmansa ne yapıyormuş? 8 elektron alıyormuş. Diyor ki son katmandaki elektron sayısı atomun değerlik elektron sayısını verir. Bu değerlik atom sayısına valens elektron da deniyor. Yani son katmanda kaç tane elektron varsa ona değerlik elektron deniyormuş. Tamam. Şimdi yerleştirmeye gelelim. Diyor ki 3 tane kuralımız var. İçten dışa doğru katmanlar doldurulur. Ya hocam siz katman elektron doldurma diyorsunuz da tam kafamda canlanmadı. Bunu biraz daha açar mısınız? Açıklayıcı söyler misiniz? Arkadaşlar zaten örnekleri çözünce çok iyi anlayacaksınız ama kafanızda şekillensin diye söylüyorum. Örneğin X13. Tamam mı? X13. X13'ün çekirdeği şurası. Etrafında ne var? Yörünge var. Birinci yörünge olsun, ikinci yörünge olsun. Aa, bu da üçüncü yörünge olsun. Şimdi çekirdeğe yakın olandan başlayarak şu elektronları yörüngeye yerleştireceksiniz. 2. Birinci yörünge en fazla 2 alabiliyordu. 2 yazdık. Sonra kaç alabiliyor? İkinci yörünge en fazla 8 alıyor. 8 aldık. Geriye kaç elektron kaldı? 13'ün 10'u gitti. 3 mü kaldı? Son katmanda 3 yaptınız. İşte bunu demek istiyor. Diyor ki arta kalan elektron içten dışa doğru katmanlar doldurulur. Doldurduk. Arta kalan elektronlar 8 veya daha az ise son katmana yazılır. Bak 8'den az. Son katmana yazdık. Eğer diyor arta kalan elementler 9 ise 8'i içeriye, biri dışarıya yazılır diyor. Örneğin 3, 6 ekle şuna, mesela 21. Tamam mı? X 21. Bak. Birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge, dördüncü yörünge. Kalemimizin rengini değiştirelim. Bu ne demek istiyor? Şuraya okuyorum. 9, yani arta kalan elementler nasıl arta kalan? 21 diye. İkisi gitti, geriye kaldı 19. 8 daha gitti, geriye kaldı 11. He. Geriye 11 kaldı. Arta kalan ne? 9 olması istiyorduk. Şurası şey olsun. 19 olsun, özür diliyorum. Geriye kaç kaldı? 10'un harcadık. 9 kaldı. 9 sa diyor birini dışa, 8'i içe yaz diyor. Eğer diyor senin geriye kalan 10 sa 2, 8, tamam mı bak ne oldu? 10. 10 tanesini harcadım. Geriye ne kaldı? 10 kaldı. İkisini son katmana, 8'ini içeri yaz diyor. İkinci şurası da bunu demek istedi. Üçüncüsü ise eğer diyor geriye kalanlar 10'dan fazlaysa ikisini son katmana, geri kalanı iç katmana yazıyor. Yani x 23 sallıyorum.
Şeylere katmanlar yazdınız. 2 tane yazdım. 8 tane yazdım. 10. 10'u gitti. 23'ün 10'unu yerleştirdim. Geriye kaç tane kaldı? 13 tane kaldı. He, 10'dan fazla. 10'dan fazla ise ikisini dışa. Şimdi 13 kalmıştı. İkisini dışa yazdım. Geriye kalanları da içe yazıyor. İşte kural bu arkadaşlar. Şimdi bu örnekleri çözünce çok iyi bir şekilde kafanıza oturacak. Bu arada TYT sadece ilk 20'den sorumlusunuz. 20'den sonrası AYT için geçerli. Ancak ben burada hepsini göstereceğim. Örneğin beliryum. Beliryum 4. Birinci katmanı yazdın 2. Geriye ne oldu? 2 elektron kaldı. Bir iki tane daha yazdın. Oldu. Silisyumu görüyorsunuz burada. 14. 2, 8, 10 oldu. Geriye 4 kaldı. Dördüncü yazdın. Az önceki söylediğimiz örnekler. Buna bakıyorsunuz. 2, 8 daha 10. 10'u gitti. Geriye 11 kaldı. 11 10'dan büyükse ikisi dışa, geri kalan içe yazılıyordu. Lityumu yapalım. Lityum birinci iki katmana yazdık. İkinci katmana en fazla 8 alıyor. Elimizde kaç kaldı? 1. Onu da yazmış olduk. Kalsiyuma bakıyorsunuz. Birinci katman 2 aldı. İkinci katman en fazla 8 alırdı. 20 elektronun toplamda 10'u gitti. Geriye ne kaldı? 10 tane kaldı. Eğer 10 tanesi ikisini dışa, geri kalanı içe yazıyordunuz. İkisini buraya yazdık. Ondan geriye kalan kaç? 8 buraya yazmış olduk. Demire bakalım. Birinci katmanı 2'yi yerleştirdiniz. İkinci katmana 8 yerleştirdiniz. Toplam 10 oldu. 26'nın 10'u gitti. Geriye ne kaldı? 16 kaldı. Eğer 10'dan fazlaysa ikisi dışarı, 16 kaldı. İkisi dışarı. Geri kalan de içeri yazılıyordu. İşte bu da demirin elektron katman dizilimi olmuş oluyor. As 33 diyor mesela. 2'yi yazdın. Tamam mı? 8'i de yazdın. Toplam 10 oldu. Geriye ne kaldı? 23 mü oldu? Ha, 23 çok fazla, 18'den de büyük. O zaman 3. katmana ben toplamda 18 yazdım. Toplam ne yaptı burası? 28 yaptı. Geriye 5 kaldı. Eğer 8'den küçükse olduğu gibi son katmana yazabiliyorduk. Tamam. Bak 8'den küçük buraya yazdık. Örneğin X 44 olsun. Hadi bunu da ben size atmış olayım. X 44. 2'yi yazdın. 8 yazdın 10. Daha çok kaldı. İyi, 34. 18 de buraya yazdın. 28 oldu. 44 demiştik. Kaç kaldı geriye? 2. 16 mı kaldı? 16 10'dan nedir? Büyüktür. 10'dan büyükse ikisi dışarı. Geri kalan ise içeri diyoruz. X44'de böyle yaptınız. Sallıyorum. X70. X70'i yerleştirelim. 2'yi yazdın. Sonra 8 yazdın. Ne oldu? 10. Bir 18 daha yazdın. 28. Bak bir 32 daha yazacağım. Çünkü çok fazla var. Dördüncü katman en fazla 32 alıyordu. Ne oldu? 40, 50, 50, 10 da buradan 60 mı yaptı? He, geriye ne kaldı? 10 kaldı. 10 kaldıysa ikisi dışarı, geri kalan içeri. İşte x70'i de böyle yazarsınız. Elektron katman dizimi arkadaşlar bu şekilde. Anladığınızı düşünüyorum. Siz zeki çocuklarsınız. Zaten çok da zor değil gördüğünüz gibi.
Şimdi hocam bu elektron katman dizini periyodik sistemi anlatıyordunuz. Niye araya sıkıştırdınız diyeceksiniz. Arkadaşlar biz bunu periyodik sistemde elementlerin yerini bulmada kullanıyoruz. Elektron katman dizilimi. He, bak önemliymiş hocam. Hiç bahsetmemiştiniz. Ben o yüzden çok dinlememiştim demeyin. Tamam mı? Elektron katman dizini ne yapıyormuşuz? Elementlerin periyodik tabloda yerini bulmada kullanıyormuşuz. Peki nasıl buluyoruz? Şu şekilde buluyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu A grupla ilk 20 element için geçerli. Altını çiziyorum. Zaten siz TYT'de ilk 20 elementten sorumlusunuz. Hocam ayt için AYT'de farklı yöntem öğreteceğim 20'den sonralar için. Tamam. Tyt için ilk 20 bu. Ayt farklı. Şimdi nasıl buluyoruz peki? Arkadaşlar olay şu. Son katmana biz ne diyorduk? Değerlik elektron diyorduk değil mi? Son katmandaki elektron sayıları. Son katmandaki elektron sayıları bizim grubumuzu verir. Atıyorum son katmanda kaç elektron var? 1. O zaman 1A grubu. Son katmanda kaç elektron var? 5. O zaman 5A grubu. Kaç elektron var? 8. 8A grubu. Kaç elektron var? 3. 3A grubu. Olay bu. Yörünge sayısı ise bizim periyodumuzu veriyor. Kaç yörünge var? 1, 2. İkinci periyot o zaman. Kaç yörünge var? 1, 2, 3. 3. Üçüncü periyot. Kaç yörünge? 3. 3 tane yörünge var. 1, 2, 3. 3 şuraya düzeltelim. Üçüncü periyot. Tamam. Kaç yörünge var? 3. O zaman üçüncü periyot diyoruz. Hemen şuradakilerin grup ve periyodunu bulalım. Çok kolay değil mi? Hoşunuza gitti. Borun elektron katman dizini yapın. Birinci katman en fazla 2 alıyor. Geriye kaç kaldı? 5'ten 3 kaldı. He. Kaç tane yörünge var? 2 tane. O zaman ikinci periyot. Son yörüngede yani değerli elektron sayısı kaç? 3. 3A grubu diyorsunuz. B gruplarını bununla bulamazsınız. Altını çiziyorum. Oksijene bakalım. 2, 6 dediniz. 2 tane yörünge olduğundan dolayı ikinci periyot. Son katmanda 6 elektron olduğundan dolayı 6A diyorsunuz. Sodyuma bakın. 2, 8, 10 oldu. 1 mi oldu? 1 mi oldu? 1, 2, 3 var. 3, 3, 3. periyot. Son katmanda 1 elektron olduğundan dolayı 1A grubu diyoruz. Klora bakın arkadaşlar. 2, 8 geriye ne kaldı? 7. 1, 2, 3 tane yörünge var. O zaman 3. periyot. Son katmanda 7 elektron olduğundan dolayı 7A grubudur diyoruz. İşte periyodik sistemde grup ve periyot bulma bu şekilde. Yine altını çiziyorum. Sadece ilk 20 element için bunu kullanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu yörüngelerimizde ne yapar? Yörüngelerimiz 8 olmaya, soy gaza benzemeye çalışır. Mesela argon ne? 8. Tamam, maksimum alabileceği yörünge son katmanda maksimum 8 olabiliyordu. O yüzden bütün atomlar maksimum 8 olma isteğindedir. İşte elektron alarak 8 olmasına örneğin fosfor 15 dedi. Tamam mı? 2, 8, kaç? 5 mi? Şimdi 8 olması için ne yapması lazım? Dışarıdan 3 elektron alması lazım değil mi? 3 elektron aldığı zaman 8 olur. İşte son katmanın 8 elektronu tamamlamaya biz oktet deriz. Tamam mı?
Bazı elementler ise mesela hidrojen 8 olamayacağına göre, 8 de alamayacağına göre 2 olayım der. Helyuma benzeyeyim der. O da bir soygaz sonuçta. 2'ye tamamlama ise son katmanı. Tamam mı? Bak helyuma benzeme 2 değil mi de? Helyuma benzeme ise biz doublet kuralı diyoruz. Tamam. Bu da önemli. Oktet ve doublet söylemiş olduk. İki tane soru var bakalım. Elektron katman dizilimi yukarıdaki şekilde olan X atomu için hangileri doğrudur demiş. Bakıyorsunuz hangi periyotta? 1, 2, 3. periyot. 3 tane yörünge var çünkü. Son katmandaki elektron sayısı da grubu veriyordu. 3 A grubu. Tamam mı? Her zaman A grubu, B grubunda bulamıyorduk bunda. L tabakasında 2 elektron bulunur. Şimdi yörüngeleri biz Bohr'a göre K, L, M diye numaralandırıyorduk. L tabakasında kaç elektron var? 8 var. 2 dedi, yanlış. Değerlik elektron sayısı 3'tür. Son katmana değerlik elektron diyorduk. Doğru. 3. periyot elementidir. Evet, onu bulduk. Doğru. O8 element atomu için yargılanan hangileri doğrudur? Bak şimdi. 2, 6 dedik, yaptık. K ve L yörüngeleri vardır. Bakıyorsunuz yörüngeler 1 numaralı, 2 numaralı yörüngeler. Bu arada yine K, L, M, N diye numaralandırdık, yazdık. K ve L var, doğru. Değerlik elektron sayısı 8'dir. Değerlik elektron son yörüngedeki elektron sayısı da baktınız kaç? 6. 6 dedin. Bir dakika. 6A grubunda yer alır. Bakıyorsunuz. Ha, değerlik elektron 8 demiş. Hayır. 6 6 de yanlış. 6A grubu demiş arkadaşlar. Son yörüngedeki elektron sayısı bize neyi veriyordu? Grubunu veriyordu. Evet. 6A mı? 6A doğru. 1 ve 3 doğrudur diyoruz. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda elementleri sınıflandıracağız. Ardından test çözeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.